Fatih Bey, neden bu kadar sertsiniz bugün? Yani bilmiyorum kameraman bey. Neyse siz onu boş verin. Fatih Bey, bugün bize ne yemek yapacaksınız? Bugün bir yemek yapmayı düşünmüyorum. Yani bugün hazır jelibon şey yapacağız. Gerçekten. Fatih Bey, artık bize yemeklerinizi yapmaya davet etmiyor musunuz? Kameraman Bey, sadece bugün yapmayacağım. Yani belki de diğer bölüm yaparım ya. Hem sen benim fakirliğimle zenginliğimle dalga mı geçiyorsun lan? Fatih Bey, o zaman başlayalım. Her yarışmacıya bir tabakta yapacağım. Zaten 3 yarışmacımız var. Fatih Bey tamamdır. O zaman başlayalım. Ben sizi yalnız bırakayım. Kameraman bir daha iyi olur. Siz gidin. Evet arkadaşlar, işte bugün dediğim gibi hazır jelibon yapacağım. Ne bakın lan. Ha, like atmayı, abone olmayı unutmayın ha. Onu şimdiden söyleyeyim de yani size de bir şeyler yaparım yoksa. Abone olmayanı. Abone olmayana bir şey yapmayacağım arkadaşlar yani. Orası bir anlık gülme geldi. Sadece söz bulamadım. Evet, devam edelim biz. Bence bu kadar yeter aga ya. Şu iki tane daha var. Oo, yarışmacılar da geldi ya. Neyse. Oo, Kaan Bey, Murat Bey, ne yapıyorsunuz? Ya Hüseyin Bey gelemedi ondan dolayı yani biz ikimiz geldik. Oo, geçin. Ay fakirlere bak. Buyurun geçin, buyurun buyurun. Fatih Bey, bizi Murat Bey ile yalnız bırakır mısınız? Tabii. Tabii ki de siz yemeklerinizi rahat rahat yiyebilirsiniz lan. Bak o yemeğimizi bir yemeği siz. Neyse şimdi arkadaşlar Kaan Bey'im ben zaten. Evet, şimdi yemeğimizi yiyoruz. Gerçekten tadı güzel. Murat Bey yesin. Ondan sonra puanlamaya geçiyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar ben Murat Bey. Ben ağzım kuruşunda yemekler yiyeceğim.
Tadı çok güzel ya. Ben puanını cidden çok güzel tadı. Ben Kaan Bey, yani gerçekten güzeldi yemeğin tadı. Yani 10 üzerinden 6. Ben de Murat Bey işte yemek yani biraz güzeldi. Şaka diyorum oğlum Fatih Bey. Vallahi ev hanımından daha iyi yemek yapar ama. 10 üzerinden 10 veriyorum Fatih Bey. Fatih Bey, ilk yarışmacıdan da Murat Bey'den 10 puan, Kaan Bey'den 6 puan aldınız. Ne düşünüyorsunuz? Hani ben bu kadar kötü puan alacağımı düşünmüyordum kameraman bey. Zaten gittiler onlar da yemeğini yiyip. Yani ben de az çok kaldı buradan yerim arka yani. Yani bu bölümde bu kadar olsun yani. Hadi bay bay. Bir dahaki bölüme 5 yarışmacı gelecek. Hazırlanıyorum.